Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda yaz aylarında beslenmeyi konuşacağız. Besin zehirlenmelerinden bahsedeceğiz ve yazın uygulanan diyetlerden, kişiye özel diyetlerden bahsedeceğiz. Tabii uzmanımızın bu konuyla ilgili uyarıları da olacak. Yine besin zehirlenmeleri dediğimizde yemeklerin pişirme, saklama koşulları nasıl olmalı? Bunlardan da bahsedeceğiz. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Önce isterseniz Selin Hanım, yaz aylarında beslenme dediğimizde e, neler akla geliyor? Çünkü havalar ısındı, besinlerde bozulma olabiliyor, dışarıda yemek yerken nelere dikkat edilmeli? Nasıl bir tabloyla karşılaşıyoruz? Önce bunu bir özetleyelim, sonrasında e, dikkat edilmesi gerekenleri tabii ayrıca değineceğiz.
Evet, ha- e, havaların ısınmasıyla aslında besin zehirlenmeleri şikayetleri de artmaya başladı. E, çünkü yemekler daha fazla, daha çabuk bozulabiliyor. E, biz birazcık daha hassas olabiliyoruz. Genellikle kendini işte kusma, ishal, ateş gibi gösterebiliyor besin zehirlenmeleri. E, burada tabii ki e, dikkat edeceğimiz şeyler var. Özellikle işte saklama koşulları burada çok çok önemli. Hem evde olsun hem dışarıda yemek yediğimizde olsun ya da seçtiğimiz besin çeşitleri burada çok önemli. Özellikle e, dışarıda yemek yerken e, salata çeşitlerini tüketirken biraz aslında dikkatli olmakta fayda var. Çok iyi yıkanmıyor olabilir. Ya da çabuk bozulabilecek besinler, işte pilav, tavuk gibi besinler çabuk bozulabilir. Hani bunları tercih ederken dikkat etmemiz lazım. Evde yine yaptığımızda Ee, artık havalar soğudu, dışarıda yemeklerin bekletilmemesi gerekiyor. Mutlaka oda ısısına geldikten sonra buzdolabında saklanmalı besinler ve sonrasında da e, çıkardıktan sonra evet hani ısı tüketilebilir ama tekrar tekrar değil. Hani bu işlem sadece bir kere olmalı. Hani bir kere buzdolabına koyduk, sonrasında bir kere ısıttık, yedik. Hani iki üç kere ısıt soğut, ısıt soğut yaptığımızda içerisindeki enzimler de bozulacağı için e, zehirlemesi ya da hani mide şikayetleri, bağırsak şikayetleri e, daha da artabilir.
E, şimdi tabii et, tavuk sıkıntı olabiliyor değil mi? Ya da salataların yıkanmasıyla ilgili problemler olabiliyor. Çünkü yazın çok fazla tüketiliyor salata. Bunlarla ilgili nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, biz hani sebze tüketiminin artmasını, yeşilliklerin tüketiminin artmasını hep istiyoruz. Hani evde yaparken de hani olabildiğince mesela önce bir karbonatlı suda bekletip yıkayıp daha sonrasında sirkeli suda bekletebiliriz. Hani böylelikle hem içerisindeki e, tarım ilaçlarından uzaklaşmış olacaklar. Aynı zamanda böcek, toprak gibi e, diğer hani maddelerden de uzaklaşmış olacak. Hani iyice yıkamak burada çok önemli. Ne kadar hani yaptığımız yemekler taze olursa o kadar iyi. Hani yeşilliklerde e, yıkama, özellikle yapraklarını iyice ayırarak hani biraz işte hem önce karbonatlı suda sonra sirkeli suda bekletme, e, sonra bir saf suda iyice yıkadıktan sonra tüketilebilir. Pişmiş yemekleri de e, hani azar azar yapıp dediğim gibi çok fazla ısıt soğut ısıt soğut bu tarz e, işleme maruz bırakmadan yaptıktan sonra hani buzdolabında saklamak çok önemli. Bunun yanı sıra tabii ki kullandığımız e, diğer mutfak malzemelerin hijyenine de ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle mesela e, çiğ tavuk, et kestiğimiz tahta ve bıçakların üzerinde tekrar pişmiş bir yemek ya da sebze kesilmemeli. Mutlaka mutfak içerisinde e, çiğ etlerin, e, sebzelerin bıçakları, tahtaları e, bunlar ayrı olmalı. Buzdolabı içerisinde saklarken de e, yemeklerin ya da hani hem çiğ olsun hem pişmiş olsun mutlaka ağzının kapalı olması gerekiyor. Ya bir streç filmle sarılabilir ya da e, iyice ağzı kapatılmış hani tencere veya saklama kapları olabilir. Çünkü açık olduğunda da yine e, buzdolabının içerisinde de olsa çapraz bulaşmayla herhangi bir bakteri e, taşınması ya da başka bir besine geçme durumu e, olabiliyor. Bu yüzden hem bıçaklar ve tahtalar ayrı olmalı. Buzdolabında saklarken de hepsi e, ağzı kapalı bir şekilde saklamalıyız.
E, ve meyve e, sebze yıkaması ile ilgili aslında şeyi de sormak istiyorum. E, herkes tabii farklı yöntemler deniyor. Kimisi sirkeli suda bekletiyor, e, kimisi karbonatla yıkıyor, kimisi e, bu ilaçların çok da e, zarar vermeyeceğini söyleyebiliyor. Yani bu tür şeylerle yıkamanın normal suyla da yıkayabilirsiniz deniliyor. Siz ne dersiniz bununla ilgili?
Şöyle, e, aslında hem karbonatlı su hem sirkeli su daha da iyi olacaktır. Çünkü bir tanesi tarım ilaçlarından arındırırken bir diğeri daha çok böyle işte böcek, toprak, hani yaşayan bir şey varsa onun e, bitki, sebzelerin ya da meyvelerin üzerinden ayrılmasını sağlıyor. O yüzden dediğim gibi hani sadece su her zaman yeterli olmayabilir. Özellikle hani böyle çilek gibi, yeşil yapraklı sebzeler gibi besinler aslında en fazla e, böyle tarım ilaçlarının bulunduğu besin grupları. O yüzden onları tüketirken ekstra bir dikkat etmek gerekiyor. Hani sadece su değil, benim önerim hani önce karbonatlı sonra sirkeli suda e, bekletip e, yıkayıp sonrasında tüketilmesi.
Hı hı.
E, ve tabii e, yıkama koşullarıyla ilgili hani dikkat edilmeli diyoruz. Yine meyve sebze tüketimine de isterseniz burada yeri gelmişken bir değinelim. Bunların miktarlarıyla ilgili ne söylersiniz? E, çünkü buradan da aslında şeye de geçeceğiz. E, yazın beslenmeyle ilgili dikkat edilmesi gerekenler dediğimizde e, doğru beslenme nasıl olmalı? Bunlardan da bahsedeceğiz. O yüzden meyve sebze miktarlarını isterseniz şimdiden alayım yanıtınızı.
Şöyle, hani sebzelerin aslında bol olmasını istiyoruz. Her öğünde yeşillikler, salatalar, hani zeytinyağlı sebze yemekleri, tencere sebze yemekleri, hani sebzeyi günde böyle, e, dokuz on porsiyona kadar çıkartabiliriz. Ancak aynı şey meyve için geçerli değil. Meyveleri bir ya da iki porsiyonda sınırlamak lazım ki yaz meyveleri hani birçok kişi tarafından çok seviliyor ve yaz meyveleri fazla fazla da kendini yedirebiliyor.
Hı hı.
Ancak hani meyvenin içerisinde evet lifler var ama yine bir, e, şeker de var. O yüzden fazla meyve tüketimi karaciğer yağlanmasını arttırabilir, trigliseritleri arttırabilir, özellikle göbek bölgesindeki yağlanmayı arttırabilir. Şeker hastalığı olan kişilerde fazla meyve tüketimi şekerlerin yükselmesine neden olabilir. Hani hiç meyve yemeyelim değil, hani evet tüketilebilir ama günde bir ya da iki porsiyonu aşmamak lazım. Ee, Ona dikkat edersek çok daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı.
Ve her zaman meyveyi meyve olarak tüketilmesinden yanayız. Hani sularının sıkılması, e, değil, direkt meyveyi lifiyle beraber tüketmek çok daha iyi.
Peki e, yine besin zehirlenmesi dediğimizde aslında sağlık sorunlarından hangilerini çok sık görüyoruz e, yazın? E, tabii bazen aslında meyve tüketimi dediğimizde bazı meyveler bağırsakları da çok fazla çalıştırdığı için e, sıkıntıya da neden olabiliyor. E, tabii burada bütün hastalıklar birbirine de karışıyor. Hani hangisi nedeniyle hasta mıyız, yoksa besin zehirlenmesi mi geçiriyoruz, yoksa fazla tüketime bağlı mı sorunlar yaşanıyor? E, bununla ilgili ne söylersiniz?
Tabii besin zehirlenmesinde hani ishal, bulantı, kusma ve biraz da hani ateş beraberinde gelebiliyor. Eğer bir besine bağlı ishal veya hani kabızlık gibi durum yaşıyorsak hani bunu zaten kişiler anlayacaktır. Ee, şöyle özellikle kuru kayısı, kuru erik ya da taze, e, kayısı, siyah erik, incir, kavun, bunlar birazcık daha bağırsakları çalıştıran, e, meyveler. Bunların fazla tüketimiyle beraber kişilere diyare, ishal görülebilir. O yüzden porsiyon miktarı hani önemli, e, diyoruz. Yani bu açıdan da önemli. E, mesela işte bir incir tüketilecekse onun bir porsiyonu bir adet ya da kayısı tüketilecekse o üç dört tane. Eğer bir siyah, e, erik tüketilecekse yine üç dört taneyi çok fazla geçmemek lazım. Kar-, kavun, karpuz gibi meyvelerde yani üçgen olarak kestiğimiz o küçük üçgenlerden bir ya da iki dilimi çok fazla geçmemek gerekiyor. E, tabii bunun yanı sıra hep böyle ishal diyoruz ama tam tersi hazımsızlık, şişkinlik veya kabızlık da biz çok fazla görüyoruz kişilerde.
Hı hı.
Özellikle son zamanlarda bu tarz şikayetler çok arttı. Yani bizim istediğimiz hani ne ishal olmak ne de kabız olmak. Çünkü kabız olmak, bağırsakların zorlanması, düzenli tuvalet alışkanlığı olmaması da aslında birçok hastalığı beraberinde getirebiliyor. Hani biliyoruz ki Bağırsaklarımız ne kadar sağlıklıysa biz de o kadar sağlıklıyız. Eğer kişilerde bir kabızlık problemi varsa bizim her zaman ilk çözmek istediğimiz o bağırsakların düzenli hale gelmesi. Bu durumda birazcık daha hani akut, e, davranmak gerekiyor. Evet, eğer kişilerde kabızlık varsa hani bağırsakları çalıştıracak lif içeriği yüksek meyveleri ekleyebiliyoruz. Ama tam tersi o sırada hani ishal varsa, e, evet, kuru kayısı, erik değil de birazcık daha hani muz gibi rahatlatacak, e, meyveler eklenebilir. Burada yine kişiye özel olarak ve o, o an akut durum neyse, e, ona yönelik, e, beslenmek gerekiyor. Ama onun haricinde herhangi bir bağırsakla ilgili şikayeti yoksa, e, ya da dokunmuyorsa, şişkinlik, hazımsızlık yoksa hani kişiler mevsim sebze meyvelerinden hepsini tüketebilir. Ancak bazı durumlarda görüyoruz ki çok sağlıklı olarak söyleyebildiğimiz sebze meyveler bile bazı kişilerde hani hazımsızlık, şişkinlik yapabiliyor. E, hani bunun nedenini araştırıp ona göre de farklı beslenme çeşitleri tabii ki uygulanıyor. Yani burada kişilerin vücudunu dinlemesi, ne yediğinde nasıl şikayetler yaşıyor, hani bunun farkında, e, olması bu anlamda çok çok önemli. Çünkü yani bir şey olmaz, yani sadece kabız oldum yani, e, deyip ben zaten çocukluğumdan beri kabızım diyerek geçiştiriyorsak ilerleyen zamanlarda özellikle bağırsakla ilgili, e, sıkıntılar çıkabilir. Hani bağırsak sağlığı çok çok önemli, vücudumuzu dinlememiz lazım.
Evet, o zaman beslenme modellerine buradan geçelim. E, çünkü hani son zamanlarda, son yıllarda mide bağırsağa bağlı şikayetlerin de e, çok sıklaştığını görüyoruz. E, biraz da burada bilemiyorum hani bununla ilgili tabii e, araştırmalar var mı? İnsanlar biraz daha sosyal medyadan ya da tanıdıklarından duyduğu e, ya da iyi geldiğini düşündükleri diyetleri uyguluyorlar ya da bu ürünleri tüketiyorlar. Daha önce de yayınlarımızda çok sık dile getirdik. Bazı bitki çaylarının karaciğer yetmezliğine kadar gidebildiğini, bu nedenle kişilerin kendilerine özgü, kendi metabolizmalarına özgü diyetler uygulaması gerektiğini de hep yayınlarımızda söyledik. Şimdi yaz geldiğinde akla hemen beslenme, diyetler geliyor ve insanlar aslında Nisan ayından itibaren uygulamaya başladılar ve şu anda da havada ısındığı için artık çok fazla bir şey de insanın yiyesi gelmiyor ve bu diyetleri daha da sıkı hale getirebiliyorlar. Burada özellikle en popüler diyetler hangileri, hangi beslenme modellerini tercih ediyorlar ve bunlarla ilgili uyarılarınız neler?
Ee, evet, hani yaza doğru birçok kişide aslında direkt ilk amaç beslenmeyi değiştirmek değil, kilo vermek oluyor. Ama hani ben bunu hep söylüyorum, amaç aslında kilo vermek olmamalı, amaç beslenmeyi düzenlemek olmalı. Zaten beslenmeyi düzenlediğimizde de kilo verme beraberinde ödül olarak geliyor. Çünkü biz diyet mantığına girdiğimiz zaman çoğu kişide ya hep ya hiç şeklinde oluyor. Diyetteyim, yemeyeceğim, diyet bitti, artık her şeyi yiyebilirim. Hani evet, Nisan ayında başlıyor ve Haziran Temmuz'a kadar sürüyor. Kendilerini çok kısıtlayabiliyorlar. Evet, belki tartıdaki o eksiği görüyorlar ama içeride vücuda ne gibi zararlar e, verdiğini bilemeyebiliyoruz. Sonrasında da hani yaz sonu ve kışa girdiğimizde zaten beslenme alışkanlığı oturmadığı için tekrar hamur işleri, meşrubatlar, yoğun karbonhidrat tüketimi, yoğun şeker tüketimi girdiğinde tekrar kilo alıyoruz. Bu sefer al ver al ver metabolizmayı iyice bozmuş oluyoruz. Burada dediğim gibi hani, e, diyetteyim ya da diyette değilim diye bölmemek lazım. Beslenme alışkanlığı haline getirmek lazım. Amaç bir şeyleri yasaklamak ya da hiç yememek değil. Önemli olan neyi, ne zaman ve nasıl yiyeceğimizi bilmek. Yani tabii ki yeri geldiğinde karbonhidratlar tüketilebilir, tatlı olabilir, hamur işi ya da fast food tüketilebilir ama bunun sıklığı ve miktarı çok çok önemli. Son zamanlarda evet bağırsak şikayetleri bunlar çok arttı. Çünkü aslında bizim yaşam şeklimiz de değişti. Hareketimiz eskisi gibi yok. Biz hareketli değilsek bağırsaklarımız da hareketli, e, değil demek. O yüzden yeteri kadar yürüyüş yapmıyorsak kişilerde kabızlık görülebilir. Hani mutlaka sadece beslenme değil, egzersizi de burada sorgulamamız lazım. E, bağırsakları çalıştıracak yürüyüş hareketleri mutlaka yapılmalı. Bunun yanı sıra yeme şeklimiz çok değişti. Çok hızlı yemek yiyoruz, sindirmiyoruz ve ne yediğimizin farkında değiliz. Özellikle, e, tabii ki eskiye göre baktığımızda tek başına yaşam arttığı için kişiler yemek yerken böyle bir televizyon izleme, film izleme, telefonla ilgilenme gibi, e, ek bir iş daha çıkıyor. Ancak biz yemek yerken başka bir şeyle uğraştığımız zaman o sırada ne yediğimizin farkında değiliz. Bu sebeple dikkatimiz oradaki ya filme, ya kitaba ya da başka bir şeye dağılıyor ve sadece biz bir yiyoruz ama ne yedik, ne kadar yedik, ne doyduk bunun farkında değiliz. Yani eğer yemeği de seviyorsak, yediğimiz şeyin tadı hoşumuza da gittiyse bu sefer hani doyduğumuzu anlamadığımız için tekrar bir ikinci tabak gelebiliyor. Bu da ciddi hazımsızlık, şişkinlik yaratabiliyor ve tabii ki fazla yemeğe bağlı kilo alımı da bir kaçınılmaz. O yüzden hani ne yediğimizden çok nasıl yediğimize de ilk etapta dikkat etmemiz lazım. Öncelikle e, yemek yerken herhangi bir televizyon, bilgisayar, film, kitap vesaire bunlar olmamalı. Odak yemekte olmalı. Yemek yerken her lokmada belki çatal kaşık bırakılabilir, iyice çiğnenmeli, ağızda artık yemekler püre haline gelip öyle yutulmalı. Yani yuttuktan sonra mideye geçişini hissedip sonra ikinci kaşık alınmalı. Yani aslında bir ana yemek böyle yirmi dakika otuz dakika sürmeli. Çünkü zaten beyne doygunluk sinyali yirmi dakikada gidiyor. Biz beş dakikada yemeği bitirdiğimiz zaman kendimizi hala, hala aç hissedip ikinci tabağı tekrar alabiliyoruz. Ee, çok hafif yesek bile belki kalori içeriği çok düşük, belki sadece sebze yiyoruzdur ama yapılan bir diğer yanlış da yemek yerken tıka basa Dolu bir şekilde yemek yemek. Yani zaten ben salata yiyorum, zaten kalorisi çok düşük diyerek böyle tıka basa yiyip o şekilde kalkıyoruz ama o da sağlıklı değil. Bu da sürekli mide hacminin genişlemesine ve sürekli mi-, e, yediğimiz yemeklerin miktarının artmasına sebep oluyor. Yavaş yemek yediğimizde porsiyon kontrolünü çok daha rahat sağlayabiliriz. Doyduğumuzu daha rahat anlarız ve hafif doygunluğu hissettiğimiz yerde de yemek yeme işlemi orada bırakılmalı. Hani aç kalkmak değil bu. Hani ne aç kalkacağız ne tıka basa doyacağız. Doyduğumuzu hissettiğimiz yerde bırakmalıyız. Hani tabii ki e, sofraya oturduğumuzda o, e, öncelikle gözü doyurmak da çok önemli. Hani belki, e, bunu sağlayabilmek adına daha küçük tabaklar tercih edilebilir. Çünkü çok büyük tabakta oraya koyduğumuz yemek bizim gözümüze ister istemez az gelecek ve sanki doymayacakmış gibi bir his olacak. Hani bu hisle de bu sefer hani onu da yiyeyim, diğerini de yiyeyim, biraz daha yiyeyim gibi hissiyat artabilir. Hani küçük tabaklar, daha koyu renkli tabaklar böylelikle bizim gözümüzün de doymasını, e, sağlayacak. Bir, bunlara dikkat edebiliriz. İkincisi, yemekle beraber sıvı alımı yine hazımsızlık, şişkinliği arttırabiliyor. O yüzden, e, yemekle beraber bir sıvı alımının olmasını istemiyoruz. E, yarım saat önce ve sonrasında olursa daha da iyi olur. Bir diğer konu, neden yemek yiyoruz? Yine bunu da bir bakmak lazım.
Hı hı.
Ee, gerçekten acıktığımız için mi yemek yiyoruz? Yoksa canımız sıkıldı işte ya da bir şeye mi üzüldük, stresli miyiz, o yüzden mi yiyoruz? Aslında hani kilo alımının sebebi sadece az yedin çok yedin değil. Hani nasıl yediklerimiz, hani bu, bunları çözersek zaten ileride hani bir sıkıntı kalmaz. Diğer hani besinler işin daha e, kolay da kısmı. O yüzden hani elimiz bir şeye gittiği zaman orada bir durup düşünmek lazım. Yani şu an ben bunu neden yemek istiyorum? Hani gerçekten aç mıyım? Zaten fizyolojik açlık kendini belli eder. Yani bir anda böyle acıktım ve yemek yemeliyim diyorsak o fizyolojik bir açlık değildir. Fizyolojik açlık daha yavaş yavaş onu hissetmeye başlarsınız. Zaten biraz yorgunluk, karın guruldaması gibi hadi bir şeyler yiyeyim şeklinde vücut kendini ayarlar. Ama o daha duygusal açlık dediğimiz boyutta bir anda hadi yemek yemeliyim dersiniz ve o sırada İlk tercih edeceğiniz yemek belki çok sağlıklı bir şey e, değil. Daha çok böyle abur cubur, ıvır zıvır yemekler olacaktır. Ama fizyolojik açlıkta o an orada sebze ya da et, salata, yemek ne varsa onu yiyip çok rahat kalkabiliriz. Ama orada bizim eğer doyurmaya çalıştığımız hani fizyolojik bir şey, karın, mide değil de bir du- duyguysa eğer, ne yersek yiyelim o duyguyu bastıramayacağı için bu sefer yine porsiyon kontrolü artacak. Burada tabii ki ilk önemli kısım bunun farkına varmak. Farkına vardıktan sonra da e, evet şu an ben aç değilim, şu duygudan dolayı yemek yeme ihtiyacı oldu. Ben bu duyguyu nasıl yenebilirim? Hani bu tarz sıkıntı eğer çok yoğun kişiler yaşıyorsa biz mutlaka bir e, psikolog ya da psikiyatrla beraber zaten çalışmayı da kişilere öneriyoruz. Çünkü hani beslenme kısmı evet ayrı bir orayı ayarlıyoruz ama altında yatan farklı psikolojik bir sebep varsa da mutlaka onda bir psikoterapiyle, bir psikiyatrla beraber çözümlenmesi lazım. Bunun dışında eğer hani bunların
Çünkü bu süreç obeziteye kadar gidebilir, değil mi?
Evet, evet, aynen. Yani obezite ve birçok hastalık. E, çünkü obezite beraberinde diğer hastalıklarla çok bağlı. İnsülin direnci, insülin direnci kontrol altına alınmazsa belki ilerleyen zamanlarda diyabet, karaciğer yağlanması gibi gibi yani birçok e, hastalığa gidebiliyor. Hani baştan bunu çözümlemek lazım. Hani bunlar yoksa ya ben hani e, evet kışın biraz kilo aldım dikkat edeyim diyorsak, evet ben bunları zaten hepsini yapıyorum diyorsak da hani böyle çok kısıtlayıcı ya da zorlayıcı diyetlerdense e, daha dengeli bir şey olması lazım. Mesela yani daha bizim önerdiğimiz karbonhidratlar daha minimum tutulmalı. Daha dengeli bir protein, sebzelerin ve sağlıklı yağların daha fazla olduğu beslenme çeşitlerine bir de egzersiz hareket eklersek zaten hani kişiler beraberinde o kiloyu da verecektir ve zorlanmayacaklardır. Çünkü çok kısıtlayıcı diyetler yapıldığı zaman ki insanlar kendini kısıtlıyor, tamam işte bir ay, iki ay ya da birkaç hafta bunu yapıyor ama sonrasında bazen böyle patlama boyutunda olabiliyor. Yani o bir ay boyunca kendini işte hiç karbonhidrat yemeyeceğim, hiç tatlı yemeyeceğim şekilde e, kısıtladığı zaman sonrasında yani daha da fazla iki katı, üç katı şeklinde tüketebiliyorlar. Ee, burada hani neden yemek yemek istiyoruz? O niye önemli? Şöyle yani tabii ki insan canı tatlı isteyebilir, bir hamur işi isteyebilir.
Hı hı.
Orada gerçekten hani canı onu istiyorsa tamam tüketsin ve bitsin. Bazen de bir tatlıyı canımız istiyor ama biz onu bastırmak için işte kuru kayısı yiyelim, hurma yiyelim, başka bir şey yiyelim diyoruz ama bir türlü bastıramıyoruz ve onu bastıralım derken neredeyse bir kiloya yakın kuru meyve tüketiliyor. Yani bu da sağlıklı değil. Yani eğer bir besin varsa onu da çok istiyorsak ya tamam bir parça onu tüketip nefsi köreltmek de e, hani bu anlamda iyi olacaktır. Hani hep kişiye özel dememizin sebebi bu. Çünkü herkesin motive olma şekli farklı.
Aynı şekilde olmuyor, değil mi? Bir de şöyle hani şekerle ilgili sorun yaşayan kişilerin, işte insülin direnci olanların ya da şeker hastalarının bu kadar çok kuru meyve tüketmesi de sıkıntılı.
Evet.
O açlığa iyi gelir derken daha da acıktırabilir aslında, değil mi? Ve değerlerini bozabilir.
Evet, yani sadece şeker hastaları için değil, normal insanlar için de o kadar meyve tüketimi e, sağlıklı olmayabiliyor. E, dediğiniz gibi hani orada bir şey bastıracağız derken başka meyveleri daha fazla tüketiyoruz. Başka bir açıdan zarar verebiliyoruz. E, o yüzden hani bazen mesela internette, sosyal medyada bazı tarifler görüyoruz. Hani içerisinde şeker yok diyor ama çok yoğun derecede meyve, bal, pekmez olabiliyor. Yani baktığımız zaman normal bir şekerle yapılmış e, besinler kadar aslında e, kalori ve şeker içeriği yüksek olabiliyor. O yüzden aslında e, evet tarifler var, çok güzel tarifler de var.
Hı hı.
Evet şeker kullanmadan meyvelerle tatlandırabiliriz ama oradaki oran da çok önemli.
E, oranlara dikkat etmek lazım. Ya da ben bunun içerisine hiç şeker koymadım ya da hiç un koymadım diyerek yaptığımız tarifleri yine fazla fazla yersek yine bizim için zararlı. Yani miktar, sıklık, bunlara dikkat ettiğimiz sürece aslında bir problemle karşılaşmamış oluruz. Hani bir şeyin sağlıklı olması onu e, sonsuz miktarda yiyeceğimiz anlamına da gelmiyor. O yüzden kontrollü bir e, porsiyon olursa e, başka sağlık problemleri de çıkmamış olur. Zaten kilonun da önüne çok rahat geçmiş oluruz.
O zaman son olarak da şeyi sorayım, e, kontrollü e, tüketim dediğimizde yazın en çok sevilen e, yiyeceklerden dondurma. Şimdi bir de şeyi de görüyoruz, e, işte şeker ilavesiz yapılan dondurmalar da var. Ama onları yediğiniz zaman yine bir şeker alıyorsunuz. Mesela işte hurmalı olabiliyor e, ya da tahinli olabiliyor. Hani orada da bir şeker tadı var ama şeker ilavesiz deyince sanki oradan işte dört beş top tüketilmesinde bir sorun yokmuş gibi algılanabiliyor. Ne dersiniz bununla ilgili?
Ee, Evet, yazın meyveyle beraber ikinci artan tüketim dondurma. Hani bunu ben de çok karşılaşıyorum. Ee, olabildiğince zaten içerisinde glikoz şurubu olan, katkı maddeleri olan dondurmalardan uzak durmakta fayda var. Hani evde evet meyvelerle dondurma yapılabilir. O şunu şöyle dengeleyebiliriz. Eğer meyvelerle yapılmış bir dondurma tüketiyorsak o zaman hani diğer gün içerisinde başka meyve tüketmemek olabilir. Çünkü hem dondurmayı yiyip iki üç top hem arkasından meyveyi yersek yine fazla bir şeker almış oluyoruz ama o gün meyveyi tüketmeyip meyveli yaptığımız hani doğal şeker içeren dondurmalar tabii ki tüketilebilir. Orada hani bir top, iki top yine miktarına e, dikkat edersek sıkıntı olmaz.
Hı hı.
<laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün yaz aylarında beslenmeyi konuştuk. Besin kaynaklı yaşanan sağlık sorunlarından bahsettik ve tabii yazın uygulanan diyetler ve bu diyetlerle ilgili dikkat edilmesi gerekenleri sordum konuğumuza. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.